Tayfur Bingöl kardeşimle de görüştüm. Tebrik ettim kendisini. Hatta bizim bana ait kurucusu olduğum bir ulusal medya. Orada da haberini yaptırdık. Onun linkini de attım kendisine. Çok mutlu oldu. Yani helal olsun kardeşime. Gayet güzel gidiyor. Beşiktaş'ta belki hakikaten hak etmediği bir tepkilerle karşılaşıyordu. Niye öyle tepki? Bir kere Tayfur Bingöl çok yönlü bir oyuncu. Sağ beke koy oynar. Sol beke koy oynar. Açıkta oynar. 8 numarada oynar. Yani her bölgede oynayabilen bir oyuncu hemen hemen. Birçok bölgede, her bölgede demeyelim, birçok bölgede oynayabilen bir oyuncu. Çok yönlü bir oyuncu. Bence şu anda Beşiktaş'ın benci çok zayıf. Şu yedek kadroda çok rahatlıkla olması gereken oyunculardan bir tanesiydi. Ama Beşiktaş'ın tabii başka yapısal problemleri var. Onu konuşuruz.